Bu liste akşama kadar hazır olacak.
Yoksa yarı yolda kalırım ha.
Gıcıklık yapma.
Bizim için önemli olan içindeki balık.
Yok.
Babam arıza çıkarır.
Ne yapacak? Babam bu tasta yıkanacak mı?
Ato.
Ne yaptınız? Buldunuz mu balıklı tası?
Bulacağız.
Senin o beyaz bir tane gömlek vardı. Bu da onunla çok güzel olur.
Tamam alayım ben bunu.
Hediye benden.
Füsun.
Bulmamız lazım.
Evliliği yalandan yapmıyor muyuz?
Bana mı soruyorsun?
Kime soracağım Altan?
Annene sor.
Aa yok.
Yok yok.
Bitti bu iş.
Bittiyse bitti. Geç bile kaldı.
Öyle mi?
Öyle.
Tas ne oldu?
Söz yok, tas da yok.
Neymiş?
Ben hamam tasındaki balığı bulamıyorum.
Şimdi mi geldi aklına?
Söz möz yok.
Olur mu oğlum öyle şey?
Atakan biz de öpüyoruz evladım.
Bulmuşlar mı tası?
Tas tamam.
Güzel Günler yeni bölümüyle Pazar Show TV'de.